İhtiyacın olan tek Meta reklamları eğitim serisinin 7. videosuna hoş geldin. Bu videoda reklam alanlarını tartışıyor olacağız. Hemen ekranıma atladım ve reklam alanlarına geldim. Bu reklam alanları tarafında ciddi anlamda çok fazla tartışacak bir şey yok. Ancak detaylarını size anlatıyor olacağım. Reklam alanları tarafında ben ne yapıyorum? Advantage Plus reklam alanlarını açık bırakıp hayatıma devam ediyorum. Ancak tabii ki de diyeceksiniz ki reklam alanları nedir? Reklam alanları da şu: sizin Facebook'ta, Instagram'da, Messenger'da vesairede nerede reklam yayınlayacağınızı seçebildiğiniz bir konum. Buradan sağ taraftan düzenleye bastıktan sonra manuel reklam alanlarına bastığınız zaman zaten şurada platformlar ve cihazlar seçeneğini görebilirsiniz. Buradan reklam yayınlamak istediğiniz cihazları ve platformları seçebilirsiniz. Diyelim ki siz Messenger ve Audience Network'te reklam yayınlamak istemiyorsunuz. Buradan bunları kapatabilirsiniz. Hatta şunu bile yapabilirsiniz. Diyelim ki Facebook akışında göstermek istemiyorum ama profil akışında kalsın. Ya da Instagram profil akışında göstermek istemiyorum. Facebook Marketplace'te göstermek istemiyorum ama Instagram akışında göstermek istiyorum. Hatta hikayelerde Messenger Stories'de göstermek istemiyorum. Hatta Facebook ve Instagram storylerinde de göstermek istemiyorum ama Reels'larında görünsün bile. Ancak ben algoritmaya o kadar güveniyorum ki tamamıyla algoritmanın ellerine bırakıyorum. Algoritmaya neden bu kadar güveniyorsun diyebilirsiniz. Çünkü bu iki taraflı bir çıkar ilişkisi ve o bana ne kadar iyi sonuç getirirse ben reklam vermeye ve reklamlarımı ölçeklendirmeye ve daha fazla para harcamaya devam edeceğim. Tabii ki de algoritma bana en yüksek sonucu getirmek istiyor. O yüzden işte algoritmaya bu kadar güveniyorum. Bir sonraki videoda artık reklamların detaylarını tartışmaya başlayacağız. Diğer videoda görüşürüz.